Dünya piyasalarında bir ayrışma yaşanıyor. Salgın nedeniyle artan önlemlere rağmen Avrupa borsaları yükselmeye devam ediyor. Amerika hisseleri New York City valisinin tam kapanmaya hazır olun uyarısı sonrası baskı altında. Ancak yatırımcılara alış fırsatı verecek boyutta bir düzeltme bir türlü gelmiyor. Borsa İstanbul dünyadan pozitif ayrışmaya devam ediyor. BIST 100 haftaya %1,3 artışla yeni bir zirve yaparak başladı. Geride kalmış holding ve banka hisselerine yönelme devam ediyor. Büyümeye duyarlı ve piyasaya göre ucuz kalmış Koç grubu hisseleri yükselişte başı çekiyor. Bankalar sanayi hisselerine göre daha güçlü görünüyor. Türk lirası jeopolitik riskler yüzünden gelişmekte olan ülke paralarındaki yükselişe katılamıyor. Türk lirasındaki değer kaybı uzun vadeli yerel tahvilleri baskılıyor. Ancak kur ile CDS, Euro tahvil ve hisse senedi üçlüsü arasındaki ilişkinin zayıfladığını görüyoruz. Amerika borsalarındaki çekilmeye rağmen Borsa İstanbul'da yatay bir seyir bekliyoruz. Başkan Trump sayesinde korkulana göre çok hafif gelen Amerika yaptırımları nedeniyle sınırlı pozitif bir piyasa tepkisi gelebilir. Ancak piyasaların yaptırım riski nedeniyle oluşan kayıpları büyük ölçüde geri aldığını belirtelim. Kur dışındaki piyasalarda yaptırım riski zaten fiyatlanmıyordu. Haftanın sorusu, yaptırım riskinin geride kaldığı ve kurun sakinleştiği bir ortamda Merkez Bankası ilave faiz artışına gider mi? Yapmazsa piyasalar yeni ekonomi yönetimine açtığı krediyi kapatır mı? Çarşamba günü açıklanacak 2021 yılı para ve kur politikası raporu ve Naci Başkan'ın sunumu bu konudaki ilk ipuçlarını verecek. Biz bardağın dolu tarafını görmeye devam ediyoruz. Merkez Bankası'nın PPK günü elindeki veriye göre davranacağına ve gerekli görürse ilave faiz artışına gideceğine inanıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.